Ya araç boş. Bir tek bizim verici var.
Bizi yanılttılar. Resmen maytap geçti namussuzlar.
Hadi yürü, yürü, yürü.
Biz bu adamların peşindeyken istedikleri yere kaçmışlardır.
Yine karavan abi.
Maalesef kardeşim.
Bu kaçıncı baskın ya? Bu kaçıncı operasyon abi? Yoruldum ya. Boşa kürek çekmekten yoruldum ya.
Ali, kardeşim nereye?
Boş ver, yalnız bırakalım. Çok bunaldı zaten.
Ali'yi böyle görmek koyuyor bana usta. Herif eriyip gidiyor gözümüzün önünde.
Bu ekip bugüne kadar kaç çocuğu kurtardı kim bilir. Ama kendi evladımıza faydamız yok.
Hastaneyle konuşan var mı?
Demin aradım. Dinlendiriyorlar Rıza Baba'yı. Konuşturmadılar.
Verici de işe yaramadı.
Avucumuzun içinden uçup gittiler usta. Ona deliriyorum, ona.
Bu kim ya? Alo.
Benim Derman.
Derman.
Aşağılık herif.
Lafı uzatma. Zeyno nerede söyle. Hadi.
Güvende, merak etme. Ama size yerini söyleyemem. Daha işimiz bitmedi.
Ne istiyorsan verdik. Silahları aldın. Daha ne istiyorsun?
Güvence istiyorum.
Derman. Zeyno yanında mı?
Hayır değil. Şimdi sizinle yeni bir anlaşma yapacağız.
Yok ya. Nasıl güveneceğiz sana? Biz sana silahları verdik. Sen Zeyno'yu vermedin.
Verdiğin sözü tutmadın Derman. Ha? Neyine güveneceğiz?
Kes tıraşı. Kızı canlı görmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Cevap verin.
Sakin ol. Ya elbette istiyoruz.
O zaman itaat edeceksiniz. Silahları sınıra götürüyoruz. Yolda başımıza bir iş gelirse sizden biliriz. Hesabını da sizin Zeyno'dan sorarız.
Bu kadar mı alçaldın lan? Çoluk çocuğu tehdit etmek hangi kitaba sığar ha?
Yemişim kitabını. Silahları sağ salim götüreceğiz. Kızı da o zaman serbest bırakacağız. Sakın arkamdan iş çevirmeyin. Yoksa can yakarım.
Çıktı mı bir şey?
Maalesef. Sinyal kesildi, tespit yok.
Ay şansımıza be.
Ya en çok üç günümüz var. Yoksa çok geç olabilir.
Niye üç gün abi?
Derman silahları ancak üç günde sınıra ulaştırır. Gündüz gizlenirler, gece hareket ederler. Yavaş giderler, dağ yollarını kullanırlar.
Peki Zeyno'ya nasıl ulaşacağız? Derman yanımda değil dedi.
Seher'in yanındadır hala. Derman'ın kız kardeşi. Kızı ona zimmetlemiş.
Sen bunu nereden öğrendin?
Mahalleden.
Lanet olsun. Dermanı mı istiyorsun? Onu duymadım ama kardeşi burada. Seher. Çocuğun birine bakıyormuş.
Çocuk mu? Kız mı? A- adı neymiş?
Ne bileyim ben. Şşş, Tokatlı köyünde bir evdeymiş. Adresi bu kadar.
Bu mahalleyi şöyle iyice bir silkelesek nasıl olur ha?
Güzel olur da kalabalık gitmek lazım. O mahallede bir şeyler dönüyor usta. Herkes her şeyi biliyor ama kimse bir şey konuşmuyor.
O zaman gidin konuşturun. İyice bir silkeleyin şu mahalleyi. Bakalım önümüze neler düşecek.
Nürnberg'de yapılan törenlere Almanya Dışişleri Bakanı
Çizgi film kanalı yok mu?
Yok.
Aa, bu sen misin?
Ver onu bana.
Kimdi o çocuklar? Senin çocukların mıydı?
Boş ver. Burnunu sokma her şeye.
Çok mutlu çıkmışsın resimde ama normalde hiç mutlu değilsin.
İdare edeceksin artık.
Bir şey sorayım mı?
Gevezeliğin üstünde bu akşam. Sor bakalım.
Senin yüzünden ne oldu?
Ufak bir kaza diyelim.
Peki ya çocukların? Onlar nerede?
Çocuklarım mı? Öldüler.
Ya üzüldüm. Sen de çok üzülmüşsündür değil mi?
Doğru. Üzüldüm.
Ya ben? Ben ölecek miyim?
Ne biçim soru bu şimdi?
Bana bir şey olursa annem çok üzülür. Ne olacak bana?
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Ben Altan. Kıbrıslı'yı görmeye geldim.
Buyurun efendim. Patron geleceğinizi haber vermişti. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sen de geç.
Hoş geldiniz. Benden
Vay be. Güzel mekan.
Beş bin.
Beş bin daha.
Gördüm. Beş bin daha.
Üç kız.
Full.
Vallahi dört dörtlük kumarhane yapmışlar. Kıbrıs'tan farkı yok.
Raşit bu işi yirmi yıldır yapıyor.
Hiç böyle yerlere getirmiyorsun beni patron.
Aylardır kendi kıçımızı kurtarmaya uğraşıyoruz. Eğlendiremediysek affet Halis.
Bakar mısın? Gel.
Buyurun.
Kredi istiyorum.
Ne kadar?
kırk bin dolar.
Hay hay.
Şanslısın bugün.
Bugün böyle.
Rasim Bey kırk bin dolar kredi istiyor.
Ne kadar borcu var?
doksan bin dolar.
otuz bin dolar verin, bu da son olsun.
Peki efendim.
Oo, Altan kardeşim. Şükür kavuşturana.
Nasılsın Raşit?
Asıl seni sormalı. Sen nasılsın? Dur tahmin edeyim. Böyle bir anda çıkıp geldiğine göre yardıma ihtiyacım var.
Eh, biraz var. Eski dostlarını unutmadın değil mi Kıbrıslı?
Seni mi unutacağım Altan kardeş? Buyurun ofisime geçelim.
Kızlar güzelmiş.
Ayarlarız sonra. Hadi gelin.
Üç.
Tek kart.
İki kart. Rest.
Rölans. Üç bacak. Her zaman aynı şey olmuyormuş.
Yeni yapılan yoldan gitsek daha çabuk varırız aslında.
Yapma ya. Bizim o kadar aklımız yok mu lan? Dediğin yoldan gidersek gişelerden geçmemiz lazım. Gişelerde ne var?
Kameralar.
Başka?
Polis, jandarma.
Ya anladınız mı şimdi? Korktuğumdan mı? Yo, asla. Ama gürültü çıkarmanın alemi yok. Kardeşlerimiz silah bekliyor. En ufak bir ters oda hepsini devlete kaptırırız. Kendimizi de. Ben de bayılmıyorum bir günlük yolu iki günde bitirmeye. Ama tek çare bu. Bir daha bu konuda itiraz duymayacağım. Anladı mı herkes?
Anlaşıldı komutanım.
Anlaşıldı.
Güzel. Şimdi şu silahları bir test edelim. Sandıkları açıp rastgele birkaç tüfek getiriyorsun bana.
Tamam komutanım. Tamam komutanım.
Efendim Utkan Bey kredi istiyor.
Tamam ver.
Peki efendim.
Masalar hiç boş kalmıyor Altan kardeş. Kıbrıs'a gitmeye üşenen bana geliyor. İşler bayağı tıkırında.
Siz de para basıyorsunuz.
Aynen öyle. Arabı, Rusu, Ukraynalısı. Envai çeşit turist geliyor, burada sabahlıyor. Küçük Kıbrıs gibi oldu bu dükkan.
Patron, bizim mevzuya girelim mi artık?
Anladık Raşit. Görmeyeli zengin olmuşsun. Bir güzel gözümüze soktun, eyvallah. Ama eski dostları unutmadın değil mi?
Haşa. Sen iste, ben yapayım.
Bizi buradan kaçırıyorsun.
Nereye?
Önce Kıbrıs. Sonrasına bakarız.
Bakın tabii de bunlar biraz kıllı işler biliyorsun.
Bilmez miyim?
Oo, elin dolu gelmişsin.
Ben üstüme düşeni yaparım. Sen sözünü tutar mısın?
Sözüm senettir Altan Reis. Hallederiz. Siz şimdi bir müddet burada gizlenirsiniz.
Müddet derken?
İki üç gün en fazla. Size şimdi yeni kimlik, pasaport falan çıkartmak lazım.
Çok uzamasın Raşit.
Rahat ol Altan kardeş. Hem sizi burada hiç kimse aramaz. Siz de biraz keyfinize bakarsınız.
Kız gibi be. Şunun güzelliğine bak. Kız gibi. Şimdi görün abinizi.
Bu ne lan şimdi? Niye çalışmıyor bu he?
Şarjörü doğru takılı mı komutanım?
Senden mi öğreneceğim silah kullanmayı? Baktık herhalde. Dur bakayım. Bunda var bir yamukluk. Öbürünü ver. Dolu mu?
Dolu komutanım.
Lan! Bu da bozuk lan! Bu da bozuk.
Komutanım.
Keleğe mi geldik lan? Gidin indirin tüm silahları. Hepsini indirin. Bakacağız hepsine.
Ayar yaptınız değil mi?
Daha ziyade ayarını bozduk diyelim. Tetik mekanizmaları iptal. O tüfeklerle tek bir kurşun bile atamazlar.
Güzel, elinize sağlık.
Bana yapılır mı lan bu? Ne yapacağız lan bu silahlarla? Kasa kasa bozuk silahlar. Ne diyeceğim lan ben dağdakilere? Adamlar silah bekliyor. Ne cevap vereceğiz? Rezil olduk lan, rezil! Ama ben bunları yanlarına bırakmam. Bunlarından fitil fitil getiririm. Benim adım Derman! Derman! Ah!
Ya, ya bırakın beni. Ya bırakın beni. Ben ne yaptım abi? Acıyın bana.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Abi altı suçtan araman var. Yani daha ne yapacaksın? Al.
Bırakın kocamı, bırakın. Gidin başkasına dadanın. Rahat bırakın bizi.
Bana bak. Kapa çeneni, gir içeri. Seni de alırım bak merkeze, tamam mı?
Allah Allah.
Aferin kız sana.
Şşş, dur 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 dur. Dur polis.
Hey dur.
Yine bir kahve baskınında beraberiz usta.
Bırak şimdi makarayı ya. E kardeş, burası müsait mi? Sağ ol.
Ay, ayaklarım ağrımış be.
Müsait demedim, neden oturdunuz?
Gevşeme lan hemen. Polis var karşında, haddini bil.
Sen Derman kim tanıyor musun?
Yo.
Nasıl yo? Hiç tanımıyor musun?
Adını bile duymadım.
Hmm, anlaşıldı. Arkadaşlar. Arkadaşlar polis. Mekanı kapatıyoruz. Bir zahmet tahliye.
Hadi, Hadi arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi.
Alın şunları. Geç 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 geç. Al onları şu tarafa.
Hadi,
Al onları şu tarafa. Geç geç şu tarafa. Hadi hadi.
Hadi amca, hadi.
Tarafa, hadi.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Çıkın hadi,
Geç şu tarafa. Geç şu tarafa. Geçin hadi. Geç geç geç.
Uzatma, hadi çek, çek, çek.
şuraya, Şuraya. Topla bu tarafa.
Şöyle geçin. Demin konuşmadın, bir de böyle deneyeceğiz.
Biz bizeyken daha rahat edersin belki ya.
Dur!
Aa!
Sen bu mahallede oturmuyor musun?
Hem de doğduğumdan beri.
O zaman Derman'ı nasıl bilmiyorsun?
Vallahi duymadım.
Yalan söyleme lan. Bal gibi tanıyorsun.
Derman'ı örgüt suçundan arıyoruz. Eğer biliyor da söylemiyorsan seni de örgüte sokarız.
Yandın ki ne yandın?
Yemin ederim bilmiyorum Derman falan.
Peki. Alalım merkeze hadi.
Hadi.
Gel. Zula nerede? Şurada. Nereden öğrendin lan kullanmayı? Derman abi öğretmişti.
Ee, baş başa kaldık. Ne güzel değil mi? Hadi bakalım. Konuş.
Tamam, kabul. Tanıyorum Derman'ı.
Madem tanıyorsun ne diye uğraştırıyorsun lan?
Nereden tanıyorsun?
Mahalleden. Biz ufaktık. Derman abi kollardı bizi. Sonra psikopat oldu. En son örgüte girmiş diye duyduk.
Örgüt ha?
Yeri neresi yeri? Adres ver.
Vallahi bilmiyorum. En son beş yıl önce gördüm.
Yalan söyleme lan. Öldürürüm seni.
Yemin ederim nerede ne yapıyor bilmiyorum.
Ne olursa olsun ellerine düşmeyeceğiz. Ölsek bile çatışarak öleceğiz. Davamız için, davamız için.
Gidiyorum ben. Koruyun beni.
Tamam sen git, koruyoruz biz seni.
At silahını, at polis! At! At silahını, at! Kal orada. Kal. Kal. Niye ateş açtınız lan bize?
Sizi öldürmediğimize dua edin.
Yok ya.
Biz acıdık diye hayattasın siz be. Gerizekalı. Şansınızı zorlamayın.
Eda, acil ambulans lazım buraya.
Keleşler burada değil değil mi?
Yok Beyto. Hepsini teslim ettik ya.
Bu defa hazırlıksız yakalandık. Ama bunun rövanşı olacak tabii. Ama ben alacağım onların hepsinin havasını. Hepsini madara etmezsem ben de Beyto değilim. Yürüyün.
Bu kadar kötü bir adama dönüştüğüm için pişman oldum. Ve bu pişmanlıkla yaşayabilecek kadar da güçlü değilim. Bu kaydı izleyecek savcı ve hakimlere sesleniyorum. İddialarımı doğrulamak için ihtiyaç duyacağınız tüm deliller bizzat Rıza Müdür'ün ekibinde mevcuttur.
Beyler, bu kayıt Rıza Soylu'yu kurtaramaz.
Nasıl yani?
Yapmayın savcım. Rıza müdüre kumpas kurduklarını itiraf ediyor adam. Hem de alenen.
Tamam da tanık ifadesi tek taraflı. İfadeyi kanıtlarla doğrulamanız lazım. Yoksa bir başka tanık çıkar, bunların tam tersini iddia edebilir. Bu mahkemede en az bir yıl uzar. İstediğiniz bu değil herhalde.
Bizim tek istediğimiz adaletin yerini bulması ve Rıza Soylu'nun serbest kalması.
Kusura bakmayın. Ee, Rıza Soylu henüz temize çıkmış değil. Başsavcı da benimle aynı düşüncede.
Yani ne olacak?
Birazdan hakimin yanına çıkacağım. Beraat beklemeyin. Ev hapsi isteyeceğim.
Bunu beklemiyordum. Rıza Baba aklanacak diye umutlanmıştık.
Ben de öyle. Hani derler ya, biraz da şans olacak kardeşim. Bizde yok ki.
Pardon müdürüm.
Bak bak sen.
Ne yaptık Mesut?
Canımız çıktı usta.
Ee, netice?
Mahallenin altını üstüne getirdik. Polisin girmediği ev kalmadı muhitte.
Mesut, neticeyi soruyorum sana.
Netice, netice yok. on altı tane gözaltı yaptık, heriflerin hiçbiri dermanı konuşmuyor.
on altı gözaltı ve elimiz boş, öyle mi?
Maalesef. Ama istersen birkaçını zorlarız. Biliyorsun benim bazı taktiklerim var.
Yok yok istemez. Aman eksik olsun.
Sizden ne haber? Nasıl geçti adliye?
Sorma ya. Pek beklediğimiz gibi geçmedi.